Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere anlatamadığım fonksiyonları anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, ilk fonksiyonumuzun, hatta şuraya yazalım ilk fonksiyonumuzu. Şöyle ortaya. Count if yapısı arkadaşlar. Bu fonksiyonumuz bizim saymaya yarayan bir fonksiyondur. Onu nasıl gösterebilirim sizlere? Hemen örneklerle açıklayayım. Milli takımlar yazıyorum. Şurayı taştığı için tekrardan burayı büyütüyorum. Ve puanlar. Milli takımların aldıkları puanlar olsun arkadaşlar. Ve Dünya Kupası olsun burada da. Dünya Kupası yazalım. Dünya Kupası'na katılabilme, katılamama şartlarını yapacağız şimdi arkadaşlar sizlere. Ve COUNTIF yapısıyla daha sonradan kaç takımın Dünya Kupası'na katıldığını bulacağız. Şimdi Türkiye yazalım arkadaşlar takımların birine. Türkiye, Hollanda, Fransa, İngiltere, Belçika yazalım. Bunları yazdıktan sonra şimdi ben bunlara puanlar söyleyeyim. Puanlar atayım arkadaşlar. Türkiye'miz 3000 puanda olsun. Hollanda 2700 puanda. Fransa 2900 puanda. Hatta şuraya 2100 yapalım. İngiltere 2600 puanda ve Belçika'da 1900 puanda olsun arkadaşlar. Ben Dünya Kupası şartını şöyle koyuyorum arkadaşlar. 2400 puanın altında kalan takımlar Dünya Kupası'na katılamayacak. Bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Geçen dersten öğrendiğimiz bir yapımız vardı. Eşittirimizi koyduktan sonra if yapımızı getiriyorduk arkadaşlar. If yapımız, tab tuşuna basıyorum ve fx fonksiyonunun özelliklerine geliyorum. If yapımız bizim ne yapımızdı? Eğer yapımız. Eğer şöyle şöyleyse doğru, eğer şöyle şöyleyse yanlış. Bunu hemen bir test edelim önce arkadaşlar. Burada 3000 kısmını seçtim. Dedim ki eğer 3000 dedim 2400'den büyükse, çünkü 2400 barajı koydum ben. Yani bu değerim doğruysa, şurada yazan doğruysa burada çift tırnak içinde unutmayalım arkadaşlar. String yani yazı ifadeleri her zaman çift tırnak içinde yazılır. Katılabilir yazsın. Ve tırnağımızı kapatalım. Daha sonra eğer bu ifadem yanlışsa katılamaz yazsın. Ve tırnağımı kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin katılabilir olduğunu söylüyor. Çünkü 2400 barajını geçti. Bizim Excel akıllı bir program olduğundan dolayı hücremizin yanına geldim. Sağ alt kısmına. Orada artı çubuğumu gördüm ve aşağı indirdim. Hangi takımların katılabilir, hangi takımların katılamaz olduğunu gösterdi. Şimdi COUNTIF yapısı nedir arkadaşlar? COUNTIF yapısıyla birlikte şöyle yapalım. Kaç takım katılabilecek yazalım. Daha sonra taştığı için yine buraya iki kere tıklayarak büyütüyorum. Kaç takım katılabilecek? Bunu COUNTIF yapısıyla buluyoruz arkadaşlar. Fonksiyonuma geldim. Şu kısma, hücreme. COUNTIF'imi yazdım. COUNTIF gördükten sonra tab tuşuna bastım. Daha sonra COUNTIF yapısının özelliklerine geldim. Şurada range demiş. Range okunulacak kısım arkadaşlar burada. Bu kısmı range olarak seçiyorum. Kriter olarak da benim kriterim katılabilir yazanları. Ben diyorum bana katılabilir yazanları sistem bana okusun. Bunu COUNTIF yapısıyla okuyoruz. Program dili kullanan arkadaşlarım da daha iyi bileceği üzere count yapısı saymaya yarayan bir yapıdır. If de eğer. Eğer şöyleyse say diyor bu sana. Yani bizden bir sayısal veri alacağız.
3'ü gördükten sonra arkadaşlar 3 yazdık. Hangi takımlar katılabilir? Türkiye 1, Fransa 2 ve İngiltere 3 olarak burada 3'ü gördük arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar sizlere random sayı atamayı göstermek istiyorum. Sayı atama. Bu sayı atamayı arkadaşlar programımız kendi kendine yapacak. Bizden hiçbir veri almadan yapacak. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle yapalım arkadaşlar. İl yazalım buraya. İl ve turist sayısı olarak iki tane yazı yazdım arkadaşlar buraya. Turist sayısı sığmadığı için iki kere tıkladım, büyüttüm. İllerime Türkiye, pardon, il yazıyoruz. İstanbul, Ankara, İzmir yazalım arkadaşlar. Bir daha İstanbul, Ankara, İzmir yazalım. Ve İstanbul'a gelen turist sayısını diyelim ki bana programın kafasına göre bir sayı atasın. Yani kendi bilgi sistemine göre program bana bir sayı versin arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Sayı atamanın yanına da hemen fonksiyonumuzu yazalım arkadaşlar. RANDBETWEEN fonksiyonumuz arkadaşlar. Bu fonksiyonu nasıl kullanıyoruz? Eşittirimi koydum. RANDBETWEEN'imi gördüm arkadaşlar burada. Tıkladım, tab tuşuna basıp özelliklerine geldim. Diyor ki bana bir alt değer ver, bir de bir üst değer ver. Şimdi alt değerim şu olsun arkadaşlar. Ben en az 1000 tane turist geliyor olsun benim ilime. Daha sonra benim ilimin maksimum kapasitesi de 5000 turistlik olsun. Ok tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi Excel kendi hafızasından kendine göre bir sayı değeri atadı buraya. Burayı random yaptığımızdan dolayı, yani kendisine göre bir sayı atadığından dolayı bunu aşağı indirdiğimiz zaman burada hepsine kendisine göre sayı atacaktır. Şimdi şöyle bir sıkıntımız da var. Ben buna bastıkça mesela bunu değiştirdikçe 2500 yaptıkça diğer sayılar da değişiyor. Ben artık bu sayıların sabit kalmasını istiyorum. Onu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bu sayıların sabit kalmasını istiyorsam. Çünkü burada 100 tane de olabilirdi. Siz 100 taneden 100 ilden de örnek verebilirdiniz. O yüzden artık teker teker yazmanıza gerek yok. Bilgisayar zaten Excel kendisine göre sayı atayabiliyor. Bunu arkadaşlar buradan kopyalaya basıyoruz. Artık ben bu sayı değerlerinin değişmemesini istiyorum. Çünkü ne yaptık daha yeni? Mesela şöyle seçelim arkadaşlar mesela. Şurada mesela şuraya 5, mesela şuraya 1050 yazdığımız zaman gördüğünüz gibi bütün sayı değerleri değişiyor. Ben artık değişmemesini istiyorum. Basılı tuttum. Sağ tuşuma bastım. Kopyaladım arkadaşlar. Daha sonra şurayı birinci şey seçiyorum arkadaşlar satırımı. Geldim. Şurada 1 2 3 yapan yazan yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladığım zaman artık benim buradaki değerlerim gördüğünüz gibi değişken halde değil, sabit bir halde geliyor.